Melike seçtiği kumaş için üç yüz elli lira ödeyerek terziye geri dönüyor. Biz de İlayda'nın denediği ikinci kombini inceliyoruz.
Lame mi lame, gümüş mü gümüş. Bayıldım.
Bu kombini nasıl tamamlamayı düşünüyorsun?
Aklımda iki çeşit kombin var. Biri yine gümüş renklerde bir e, bilekten bağcıklı topuklu ayakkabıyla giymek. Öteki ise yine böyle fuşya, parlak saks mavisi bir ayakkabıyla kombini yükseltmek.
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış?
Bize özel beş yüz lira.
Yarışmada ikinci günündesin İlayda. Gözlemlediğin ve anlatmak istediğin şeyler var mı?
Esra ile Eda olayı arasında aslında biraz düşüncelerim var. Esra'nın Eda'ya e, çocuk gibi işte ben şununla konuşmuyorum sen de şununla konuşma dediğini duydum. Çok saçma geldi bana. Hani Eda'ya neden sınır koyuyor? Eda'nın velisi mi Esra?
Her söylediğini yapmak zorunda değilim. Ben yönlendirilmem, yönlendirmem de.
Esra ama çok bozuldu çünkü Eda onu dinlemedi. Bugün zaten ayrı ayrı oturdular. Aralarındaki arkadaşlığın bittiğini düşünüyorum.
Senin başka bir kombinin var mı peki?
Benim başka kombinim yok burada.
Kararını verdiysen kasada buluşalım mı?
Hadi buluşalım.
İlayda seçtiği kombin için doya doya modaya özel indirim alarak beş yüz lira ödeme yapıyor. Melike de kumaşını terziye getiriyor bu arada.
Ben aldım kumaşımı. Dış ses bunu buraya bırakıyorum. Artık elbisem ablalara emanet. Biz de gidip ayakkabı çanta alıyoruz.
Gitmeden önce sana bir sorum olacak. Hazır mısın?
Evet.
Esra dün Melike'nin kolyesini düşünmekten kombinime adapte olamadım dedi. Bununla ilgili ne söylemek istersin?
Dün Aleyna çok güzel bir cümle sarf etti. Akıl ve kurnazlık çok ayrı bir şey diye. Esra kurnaz bir kız. Yani bu tarz küçük oyunlarla kimi nasıl kandırmaya çalışıyor aklım almıyor.
O kadar katılıyorum ki sana. Çok haklısın aşkım. Ama bebeğim, canım aşkım, burayı ben kendime zor ayarladım.
Ablalar kabul etti. Problem yok.
Ve onu da ettiniz mi? İkimizinki de yetişecek mi abla? O süper. Tamam, o zaman okeyim ben.
En iyisi sen ölçülerini ver Aleyna. Biz de alışverişe devam edelim.
Tamam, hadi gidin.
Hadi gidelim.
Hadi kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin. Ablacığım teşekkür ederim.
Bakalım Hülya'nın alışverişi ne durumda?
Bir metrede tül alayım dedim. Onunla bir tasarım yapacağım. Kafamda bir şey var şimdi. Siyahla gümüş ışıltısını uydurmaya çalışacağım. Üstüne de deri ceket planlıyorum. O yüzden bir metre tül alıyorum. Ne kadar abicim?
yirmi beş lira.
Bana yirmi lira.
Size yirmi lira.
Evet.
Hayırlısı olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Hemen şöyle alıyorum. Buyur abicim. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Terziye ölçülerini veren Aleyna dört yüz lira ödeme yaparak aksesuarcıya doğru yola çıkıyor. Biz de Eda'nın yanına ışınlanıyoruz. Ayakkabılarını denedin mi Eda?
Evet denedim. Bence bu çok güzel olacak.
Ayakkabıların fiyatını öğrenebilir miyiz?
dört yüz seksen dokuz asla dört yüz doksan değil lütfen.
Hoş geldin bana.
Hoş bulduk. Muhteşem stiletto yalnız. Çok güzel bir topuk.
Ama sana yakışıyor. Teşekkür ederim.
Kasaya gidelim mi de ses?
Gidelim mi?
<laughs> Ben çok sevdim bu ayakkabıyı.
Aciliyeti mi var? Tamam, buyur, güzel.
Başka bir ayakkabıya bakmama gerek yok.
Gereken neyse yapacağız.
Biz seni kasada bekliyoruz.
dört yüz seksen dokuz lira olan ayakkabı için sadece yüz lira ödeyen Eda alışverişine devam ederken biz de Ramona'nın yanında alıyoruz soluğu.
Medeni abi, bir tane ben kıyafet istiyorum. Bir kolu olsun, yukarısı yapışkın olsun, aşağısı bol olsun. Bu kimin şey?
Bu Esra'nın kumaşı.
Kumaşı mı? Tam fazla mı?
Evet.
Fazla olursa e, sizce ben iki tane kol yaptırırım mı?
Eldiven mi istiyorsun?
Evet, eldiven.
Olur eğer şey yaparsa.
Fazla <laughs> değil mi?
Fazla.
Tam o zaman bir şey olmaz.
İyi, tamam.
Tamam.
Fiyat da alalım mı?
Fiyat ne kadar?
Sen alışverişini yap, ondan sonra gel ödemesini.
Sana kurban olurum kurban gününde. Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz?
Size'ımı alsın.
Sen ölçülerini verirken biz de diğer yarışmacılarımızın yanına gidiyoruz. Alışverişin nasıl gidiyor Esra?
Şimdi terziden çıktım, hemen bir mağazaya geldim. Çünkü gömlek bakıyorum. Saten bir gömlek olabilir, e, belden oturtmalı ya da oversize bir gömlek olabilir. Diktireceğim eteğin üstüne bir gömlek tercih edeceğim. Hatta hemen şöyle göstereyim size. E, şöyle beyaz bir gömlek, tiril tiril. Çok seviyorum zaten bu tarz gömlekleri. Fiyatı da dört yüz otuz T L'ymiş ama birazcık indirim yaptırabilirsem bu gömleği satın alabilirim.
Bu arada Aleyna senin dün süreni yönetemediğine inanmadı ve bir planın olduğunu ima etti.
Bana sakın hikaye yazma. İki saat sürede sen nasıl e, süreni yönetemiyorsun?
Ne yapmak istiyor Esra Aleyna?
Ben bugün buraya bu şekilde gelmesini asla tesadüf değil ya.
Şov.
Kesinlikle değil. Aklında bir şey olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Bu konuda bir açıklaman olacak mı?
Birincisi, bir planın varsa o planın e, ne düşünüyorsan onu orada açıklamalıydın. Sadece ortaya atmak için ya da boş konuşmuyorum diyorsun ya Aleyna'cığım, boş konuşmak için konuştuğunu düşünüyorum.
Kesinlikle Esra iki saat boyunca alışverişini yetiştiremeyip Melike'nin kolye almasını hazmedemediğini bahane edecek bir yarışmacı değil.
Eksik parçayla çıkmayla alakalı bir plan yapacak statüde bir yarışmacı değilim birincisi.
Zeki olmakla kurnaz olmak arasında çok ince bir çizgi vardır. Esra'cığım sen kurnazsın ama ben zekiyim ve senin o planını ortaya çıkaracağım.
Senin yarışmacı ruhun olmadığı için zaten bu söylediklerimi de anlayabileceğini düşünmüyorum.
Gömleğini deneyecek misin peki?
Yani ben bunu denemeyeceğim aslında. O yüzden kararımı da verdim. Kasaya gideceğim. Kasada görüşelim. Hadi hoşça kal.
Esra seçtiği gömlek için üç yüz altmış lira ödeyerek alışverişine devam ederken biz de soluğu Melike'nin yanında alıyoruz. Melike ayakkabılarını seçmiş bile. İki modelin de fiyatını öğrenelim mi?
Sağ taraftaki sekiz yüz elli, sol taraftaki yedi yüz elli ama yani hem Doya Doya Moda'ya özel hem de ilk hafta aldığı kolyeye özel fiyatlarda uygun bir şey yapacağım.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim.
Çantanı da buradan seçebilirsin.
Çantayı getirdim.
Ben bu çantadan <laughs> yanarım.
O zaman ters çevirirsin, yanmazsın.
Konuşuruz abi.
Tamam.
Kararını verdiysen kasada bekliyoruz seni Melike.
Melike seçtiği ayakkabı ve çanta için toplamda yetmiş lira ödeyerek alışverişine devam ederken biz de Hülya'nın yanında alıyoruz soluğu. Nihayet terziye gelmişsin Hülya.
Evet, terziye geldim hemen hızlıca. Bir de herkes bugün terziye gidiyor, bir baktım.
Ölçülerini verirken sana bir sorum olacak. Sence Eda sana yanaşmaya çalışıyor olabilir mi?
Bence Eda herkese yanaşmaya çalışıyor. Eda bir imaj yenileme çalışması içerisinde, bunu anlamayacak artık çocuktur yani.
Böyle bir şey düşünüyorsan yanlış düşünüyorsun canım.
Çünkü Esra'nın yaptıklarının ne kadar yanlış olduğunu fark etti aslında.
Esra Hülya'ya giydirirken beni araya koyuyor. Hülya Esra'ya giydirirken yine beni araya koyuyor. Ben ikinizin arasında olmak istemiyorum. Beni şu tartışmalarınızın arasından bir çekin, kendi kendinize bir tartışın.
Nerede o eski Eda'lar farkındaysanız? O yüksek yüksek konuşan, herkese sataşan Eda gitti, bambaşka biri geldi. Herkese yanaşmaya çalışıyor. Sadece bana değil, bunu herkes görüyor zaten. Ama çok sahtesin Eda'cığım.
Bunu da Hülya mı söylüyor? Çok güldüm. En az senin kadar sahteyim tatlım.
Eda ile arkadaş olmayı kesinlikle düşünmüyorum. Ben bu kadar kendi olamayan, bir duruşu olamayan bir insanla arkadaşlık yapmam.
Sana selam verdik diye kendini bulunmaz Hint kumaşı zannetme. Ben sadece adab muaşeret kaidelerini uyguluyorum. Sadece sen uzun bir aradan sonra geldiğin için bir geçmiş olsun dedim. Bir selam verdim. Bu kadar. Bunun üzerinde bu kadar böyle serenat yapmaya gerek yok. Kendini bu kadar değerli sanma.
Ben şimdi birazcık pantolonuma odaklanayım dış ses.
Biz de diğer kızlarımızın yanına gidiyoruz o halde. Gümüş ışıltısı lame şıklığı için Bakırköy'deki alışverişimiz devam ederken bu kez İlayda'nın yanındayız. Nasıl bir aksesuar arıyorsun İlayda?
Lame bir küpe alacağım. Şöyle göstereyim.
Sadece küpe mi alacaksın yani?
Takımım çok gösterişli. Bu yüzden sadece küpeyle tamamlamak istiyorum. Boğmak istemiyorum kombini.
O halde seçimini yap, biz seni kasada bekliyoruz.
Evet abi, beğendim aldım. Ne kadar benim borcum?
İlayda'cığım, bu sana hediyemiz.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Yeni e, yarışma başladığın için. Bu da yetmiş beş T L'dir. Size elli T L. Tamam mı İlayda?
Çok teşekkür ederim.
İlayda vakit kaybetmeden alışverişine devam ederken biz de Eda'nın yanına ışınlanıyoruz. Çantana karar verdin mi Eda?
Bak arkası böyle. Benim şu aldığım kumaşla gördüğün gibi uyuyor. Önü de böyle, ya çeviririm ya onu takarım. Bir şeyler yaparım. Gidiyorum ben. Hoşça kalın.
Gümüş ışıltısı lame şıklığı için bu kez Esra'nın yanındayız.
Her zaman olduğu gibi yine aynı mağaza, yine aynı ayakkabıcı, yine olaylı ayakkabıcıya geldim. Nazif abi hoş geldin.
Olay demişken aklıma ne geldi? Ramona senin terziden artan kumaşlarınla kendisine eldiven yaptırıyormuş.
Allah'ım ben buraya her geldiğimde gerçekten olaylı bir şey öğrenmek zorunda mıyım? Ya ben o kalan kumaşımdan belki kendime uygun çanta bulamayacağım. Tasarım atölyesinde çanta yaptıracağım ya. Ne hikmet böyle bir şey yapıyor? Bu şaka mı? Eğer ki ben gerçekten istediğim e, çantayı bulamazsam onun eldivenlerini alırım, parçalarım, keserim. Çünkü benim kumaşım, buna hakkım var. Bir de izinsiz yaptırdığı için kendime çanta yaparım. Gerçekten o terziye eldiven istediğimi söyledim. Büyük ihtimalle bunu gördü. Yine bir fikirsiz geldi. İnsanları kopyalayan, özellikle de beni kopyalayan, yani gerçekten pes doğrusu. Eğer çantamı istediğim gibi bulamazsam eldivenleri keserim, çantamı kaplarım, haberi olsun.
Vallahi ben oraya gittim, bana söylediler bunlar kullanmayacak. Ben de söyledim Terzi Bey lütfen bir tane de bana eldiven. Ben bilseydim mesela istiyor, hiç zaman o işi yapmazdım.
Ayakkabına karar verdin mi peki?
Ben birkaç model beğendim. Yine bana geldiler. Yine sinirlerim e, tavan oldu. Hemen ayakkabımı deneyeyim. Sonra seninle tekrar görüşürüz. Hadi hoşça kal.
Çok tatlı bir ceket buldum, bakar mısınız? Benim tasarımımın üstüne müthiş olur bu. Ben buna indirim istiyorum ya lütfen. Ben mi söyleyeyim?
Evet.
Tam elli T L. Olur bence ya. Sen söyle fiyatı dedin. Nasıl görüyorsunuz ikna kabiliyetim. Şöyle alayım ben onu. Şöyle vereyim size. Çok sağ olun, hoşça kalın.
Hülya alışverişine devam ederken bu kez Melike'nin yanına geliyoruz. Melike sadece kolye alıyor anlaşılan. Fiyatını sordun mu kolyenin?
Ne kadar fiyatı? kırk beş. Bana ne kadar? Bana ne kadar diyorum da benim otuz T L'm var. Olsun. Olsun tabii. Geçen hafta ben buradan gözlük aldım. Konsept dışı oldu. <laughs> Ama jüriler çok güzel yorumlar yaptı.
Melike bence jürinin yaptığı yorumlardan dolayı biraz fazla havalandı. Ama yakındır havası söner ve asla bu hafta kolye adayı bile değil benim gözümde.
Kararını verdiysen kasaya geçelim mi? Melike seçtiği kolye için otuz lira öderken biz de İlayda'nın ayakkabı seçimini inceliyoruz.
Çok güzel iki tane ayakkabı buldum. İkisi de fuşya ve e, lame simli gümüş. Çok güzel, ışıl ışıl, tam istediğim gibi. Şimdi ikisi arasında bir karar vermem lazım. Hadi Nasip abicim o zaman kasada görüşelim. Sana bir sürprizim vardı işte, çantamı da buldum.
Ne kadar ödüyorsun ikisine peki?
Ayakkabı yedi yüz elli, çanta iki yüz seksen dokuz lira. Doya Doya Moda'ya özel.
yüz lira veriyoruz.
Ya ama çanta
<laughs>
Alışverişimize devam edelim mi?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.